Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Massey Ferguson iki yüz altmış Gold kullanıcı yorumunu merak ediyorum. Amcamıza bir soralım. Amca, seni tanımakla videomuza başlayalım.
Mehmet Karakaya, Mısırlı Köyü.
Mehmet amca, Karataş balya makinesiyle balya basıyorsun galiba.
Evet.
Nasıl, traktörden memnun musun? Bize bir anlatır mısın? Balya için yeterli mi, yetersiz mi?
Vallahi yani bu işte altmış dört buçuk beygir yazıyor şeyinde. Çok memnunum.
Katalogda.
altı yüz kırkla aynı eşdeğer.
Evet. üç silindirli olmasında bir sıkıntı var mı? Yakıt durumu falan nasıldır?
Yok yok. Yakıt durumu çok iyi. yüz silindirli olması da iyi, randımanlı.
Genelde balya basımında dört silindirli traktörleri tercih ediyorlar ama sen gördüğüm kadarıyla iki yüz altmış Gold'la basıyorsun.
Evet.
Ee, zaten çok yoğun balya basımı yapmıyorsun galiba. Seyrek bir balya basımı yapıyorsun.
Evet evet ben yonca basıyorum ama bir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar.
Mehmet amca, bu traktör kaç senedir sende? Bu Massey Ferguson iki yüz altmış Gold bahçe serisi biraz ender bulunan traktörlerden. Galiba bunun saati de az. Sıfır mı aldın, ikinci el mi sende?
Sıfır aldım.
Sıfır aldın.
Sıfır aldım.
Şu anda çalışma saati kaç saatte? Bir bakalım.
Bir bak bakayım işte.
Bir bakalım. Kontağı çevirir misin?
Yok şurada şurada.
üç bin saatte, tamam. Traktör daha üç bin saatte, dört bin saate yaklaşmış. Ee, çekiş durumu, yakıt durumu nasıl Mehmet amca? Sen anlat, biz dinleyelim.
Çifte iki litre yakıyor. yüz seksen, bir litre sekiz yüz gram iki litre yakıyor. Dörtlü dokuzlu ünlü takıyorum ben buna.
Dörtlü.
Dörtlü dokuzlu ünlü.
Çok iyi.
Hiçbir sıkıntı yaşamadım. altı yüz kırklığın çıkmadığı yere de çıkıyor.
Peki Mehmet amca, dörtlü pullukta yoruyor mu bu?
Yok.
Yormuyor.
Yormuyor.
Traktör tamamen orijinal değil mi? Sıfır aldın.
Evet evet.
Kaç model?
iki bin üç model.
iki bin üç model, ender bulunan traktörlerden bu Mehmet amca. Rops demiri falan da var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bakın hiçbir parçası değişmemiş. Tamamen orijinal. Ee, balya basımı yapıyordu Mehmet amcamız. Denk geldi, bir muhabbet edelim dedim.
İşte bu. Evet, buçuklu olması da balyede iyi oluyor.
He, aynen, bir de buçuklu vites var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Süper ya. Tam bahçeler için on numara bir traktör. Buçuk viteslerini genelde sürümde mi kullanıyorsun?
E tabi bir balyede mesela yaş olduğu zaman, e, yemediği zaman, düşürdüğün zaman e, faydası çok sağlıyor. Bir de kuyruk mili yağla dönüyor bunun.
Yağ basınçlı.
Yağ basınçlı. E, bayrağı rampa aşağı çok dikildi mi yağ önüne gidiyor herhalde, kuyruk mili duruyor.
Doğrudur. Onlar e, kullanıl-, kullanıldıkça ayarlanır. Şurada da etiketi var. Başka söylemek istediğin traktör hakkında ağırlık durumu falan nasıl? Patinaja kaçıyor mu traktör?
Valla ağırlığı iki bin beş yüz elli beş kilo yazıyor ruhsatta.
Evet. Kaç paraya almıştın Mehmet amca o zamanlar?
Onu hiç bilmiyorum. Ben burada yoktum.
<laughs> iki bin üç yılında. Ee, kaç kilogram? elli kilogram galiba arkadaki ağırlıklar.
İçte dışta var.
İçinde de var.
Evet.
Bir göstereyim. Arkadaşlar ani bir çekim oldu. Kameramız çok iyi değil ama idare edin. Ee, şöyle bakalım. Evet.
İçte dışta ağırlığı var. Yani.
İç ve dış tarafında ellişer kilogramdan yüz kilogram bu tarafta, yüz kilogram da diğer tarafta, toplamda iki yüz kilogram güzel bir ağırlık. Ee, iki bin iki iki bin üç model traktöre göre asansör çekisi de var. Çok iyi. Galiba bunlar disk frenli değil mi Mehmet amcam?
Disk, disk fren.
Disk frenli çok iyi. Mehmet amca Allah kaza bela vermesin. Traktör gerçekten süper.
Amin.
Ee, bir de biliyorsun artık Uzel üretimi traktörler piyasada yok sıfır olarak. Zaten Uzel firması battı.
Doğru.
O yüzden bunlar ender bulunuyor. Yani çok kaliteli güzel bir traktör. Zaten Stage bir e, emisyon seviyesi varmış traktörde. Şöyle göstereyim. Şimdi çıkanlar Stage üç olarak çıkıyor. Bir de turbo da var galiba bunda. Yani şu andaki çıkan Massey Ferguson'un işte iki bin yirmi iki bin yirmi üç traktörlerden çok bir farkı yok arkadaşlar. Bakın şurada kuru tip hava filtresi de var. Hidrostatik direksiyon. Yani şu an bu traktör benim gözümde iki bin yirmi üç model gibi.
Bak bir çalıştıralım, çok güzel berete gibi.
Hadi bakalım.
En soğuk zamanda eksi otuz derecede olsa iki tur çevirmiyor. Isıtma sorunu falan yok. Isıtmaya gerek yok.
Doğrudur Mehmet amcam bak. İşte dedim ya iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç model traktörlerle aynı hidrostatik direksiyon, turbo burada. Turbonun yeri. Egzoz aşağı doğru gidiyor, basamağın altına doğru. E, mazot pompa tipi Bosch marka mı? Galiba Bosch marka arkadaşlar. Çok anlamadım.
Yok, boş, boş değil.
Delpin mi?
Markasını bilmiyorum ama boş değil.
Galiba Delpin veya Bosch arkadaşlar. İkisinden birisi. Delpin, tamam. Şurada yazıyor. Bir an göremedim. Delpin mazot pompası takılı üzerinde. Sinyaller falan komple duruyor. Full orijinal ender bulunan traktörlerden birisi Massey Ferguson iki yüz altmış Gold. Peki Mehmet amcam eklemek istediğim bir şey var mı?
İşte valla meraklısı olan alsın, tavsiye ederim. Ben üç bin saate kadar hiçbir sorun yaşamadım.
Kullandın.
Dört lastik değiştirdim. Başka bir sorun yaşamadım. Mazot yakıtı da çok iyi.
Mehmet amca e, herhangi bir arıza açtı mı bu üç bin saatte bir sıkıntı?
üç bin saate kadar sadece bir marş dinamasının kömürlerini değiştirdim. Başka bir de lambası patlamış, kısa devre çalışmıyor.
O normal, olağan bir şey. Onlar basit sorunlar. Mekanik olarak herhangi bir arıza olmadı.
Hayır.
Arkadaşlar aslında vakit olsa detaylı bir çekim yapsak olurdu da bugünlük bu şekilde olsun. Şurada arkadaki taşıma çantası falan aynı iki bin yirmi üç model traktörlerle aynı. Farklı bir şey göremedim ben traktörde.
Evet, bu şekilde. Yani memnunsun traktörden.
Vallahi bu ihtiyara bir kere.
<laughs> Oldu bakalım Mehmet amcam. Çok teşekkür ettik. Sağ olasın bize bu fırsatı verdiğin için.
Ben teşekkür ederim. Hadi görüşmek üzere.
Eyvallah, sağ olasın.